Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ronaldo ve Messi versus Minecraft'la karşınızdayım arkadaşlar. Böyle bir seri istemişsiniz benden. Demişsiniz ki ya demişsiniz, abi demişsin, e, sen bize böyle seriler falan yap demişsin. İstediğimiz oyunu sormadın mı? Ben de bunu istedim demişsiniz. Ben de arkadaşlar sizi kırmadım, yaptım. Arkadaşlar G T A videoları her zaman çekilecek. Çekilmeye devam edilecek arkadaşlar. Süper videolar gelecek arkadaşlar. Ee, o zaman hemen videomuza başlayalım. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Bakın Ronaldo şurada yürüyor. <laughs> Lan Ronaldo bizi görüyor mu lan? Şşş, Ronaldo. <laughs> Neyse. Hmm. Hmm, günaydın ya bana. Allah çok iyi yapmışım ya. Şu yatakta tahtadan ama üstünde hep hep çarşaf falan var. Bin tane çarşaf var. Çok iyi, belimi ağrıtmadı bugün. Allah, bugün maça gidebileceğim ya. Çok heyecanlıyım ya. <laughs> Ütüm de hazır, evim de güzel. Ronaldo hazır mı lan? Acaba Ronaldo ne yapıyordur ya? Neyse, açım ya, ben açım. Açlıktan öleceğim. Acaba Ronaldo'dan iki üç tane şey mi istesem ya? Allah, çok açım. Ay, karnım da gurulduyor lan, maça gidiyorum. Zaten açlıktan gebereceğim ben. Üf, çok da yakışıklıymışım ha. Tipe bak ya. <laughs> Ah, kolumda dövmem, yüzümde yakışıklıyım. Benim adım Messi, Messi. Neyse. <clears throat> Allah Allah, çok açım ya. Ronaldo'dan acaba iki üç tane şey mi istesem? Dur ya, gidip de isteyeyim. Lan bu tavuklarda ne yapıyor, ne ediyor, ne yapıyorlar? Bir tane doğuruyor. La oğlum, siz niye bir, bin tane doğurmuyorsunuz da bir tane doğuruyorsunuz ya? Sizlere ne oluyor oğlum? Sizleri hepinizi çiftleştirdim lan ben sizin. İki tane yumurtayla mı besleneceğim ben? Arkadaşlar ya, her gün yumurta, her gün yumurta. Artık kusacağım, bulandım. Artık midem bulandı ya yumurtadan. Allah Allah. Neyse, açalım şu kapıları da Ronaldo'dan isteyeyim ben. Allah Allah ya. Şu kapının şu bu neresi ya? Bu neresi ya? Burası neresi ya? He, burası maç alanıydı, doğru. Ah ah. Buraları hiç unutmazdım. Benim küçük annemle büyük an babam burada hep maç yaparlardı. <laughs> Onları özledim. Neyse, şimdi duygusal anın zamanı değil, değil mi? Neyse. Ya akşam acaba o yine acaba akşam pislik adam gelir mi ya? Ronaldo, Ronaldo. Şş. Lan Ronaldo, ne yapıyorsun lan?
Bu arada arkadaşlar sizlere çekilişten bahsedeyim. Arkadaşlar bu oyun türleri falan var ya arkadaşlar, oyun türleri videomda arkadaşlar çekiliş var. Süper bir çekiliş. Ona katılın abi. Süper bir çekiliş. Ee, bin milyar kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sibel de olacak. Sibeller de, Sibel de sizlere söyleyecek arkadaşlar. Süper bir çekiliş var. Bu arada arkadaşlar e, oyun zaten e, biliyorsunuz ki bizim oyunlarımızda hep reklam falan çıkıyordu. Yani bunları unutmayan olmasın arkadaşlar. Yoksa şaşırmayın yani. Reklam her gün çıkıyor arkadaşlar. Bu da çekilişin bir özelliği. Abi ben çekiliş buradan yaptım ya arkadaşlar. Buradan çekiliş yapınca benim oyunuma hep e, yani şey reklam geliyor. Yani ne saçmalık ben de anlamıyorum. Neyse arkadaşlar. O zaman videoya hemen geçelim, geçelim, geçelim. Lan Messi ne oldu lan? Niye geldin lan? Lan Ronaldo sen niye böyle yürüyorsun ya? He, neyse. Ya Ronaldo açlıktan öleceğim. Bana şu çiçeklerinden bir tane versene. Ee, çok güzel. Vallahi açlıktan şu olmuş. Bana bundan ver. He marul. Yok veremem. Ben bunları var ya tohumunu bin milyar aldım. Bin milyar. Bin milyar ne olduğunu biliyor musun? Biliyorum ya. Şundan ver ya. Olmamışlardan ver bari. Ya veremez misin sen? Durumun da iyi. El, evin elmas ya. Benim evime bak tahta. Bir şeyim yok. Param da yok benim. Versene bana iki üç tane. Cristiano Ronaldo bana bak. İşte Messi. Üf, karıştırıyorum ya seninle benim adımı. Messi bana bak. Eğer ki evim iyidir diye beni hiç kimse şey yapamaz. Gizleyemez. Neyse ben yatacağım yatağımda. Süper bir güzellik uykusu yaşayacağım. Sen, sen niye buradasın ya? He, sen niye buraya geldin ki? Allah Allah. Niye, ne oldu ki? Allah Allah. Niye geldin ki benim evime? O çiçeklerden e, istemezsen ölecek miydin sen? Allah Allah. Doyuracaksın kal- e, karnını. Ya Ronaldo ben nasıl karnımı doyurayım çiçeklerimle? Beni ilgilendirmez. Senin karnın o. Benim karnım değil. Ya Ronaldo ilk altı üstü bir çiçek vereceksin ya, bir çiçek ya, ölmeyeceksin kardeşim. Ver, hem biz bak maç arkadaşıyız. Yaparsın bir şeyler bize de, değil mi? Ya yapmam bak, ben Ronaldo'yum. Şu balıkları görüyor musun? Bu balıklarım var ya yemi iki bin T L olmuş. Ben sana nasıl o çiçekten vereyim? Asıl onlar bir milyar. Onlar daha pahalı. Veremem kardeşim sana.
Hadi çık. Çık evimden. Gel buraya. Gel buraya. Çık. Çık evimden. Çık. Çabuk. Çabuk al. Hangi, hangi kapıyı açayım yan sana şaşırdım ha. Veremem ben sana çiçek mi çek. Çık evimden. Çık. Aç şu kapını. Aç çabuk çık. Çık hadi. Çık. Çıksana oğlum. Çık hadi al, açtım kapını. Lan Ronaldo. Ulan sana bir daha bir çiçek istersen. Bir çiçek. Sen de benden bir şey isteme, tamam mı? Tamam lan, istemeyiz. Senden ne isteyeceğim ki zaten hiçbir şeyin yok. Tamam lan. Üf. Gıcık ya. Lan gitsene, hala kapımın önünde duruyor. Ya tamam gidiyoruz ya. Yemedik kapını. Allah Allah. Al kapını da kıracağım vallahi. Kıramazsın, o kapı var ya tahtadan ha. Hmm, tahta sanki kırılmaz. Kırılmaz lan tabi. Kırılır. Çekiçle kırılır. Senin çekiç var mı? Yok. Ama ben yine de kırarım. Neyse ya. Üf. Tospik. Bak geldiğimde yumurta yapıyorsunuz. Ben geldiğimde yumurta yapıyorsunuz ya. Ne kadar saçmalık ya. Allah Allah. Evet. Şimdi Ronaldo bana yemek vermedi. Ben de ona bir şeyler yapacağım. <laughs> Maskeli adamı çağıracağım ona. Yoksa... <laughs> Oh, ne oldu ya? <laughs> Messi beni buraya çağırdı. Ama ne için ya? Ronaldo'yu mu öldürecekmişim ne? Ben Ronaldo'yu öldürmem canım. Ben katil miyim? Neyse, sessiz konuşuyorum çünkü yani bir eve gireceğim. Çok iyi planlamış Messi. Çok iyi hem de çok iyi. Süper Messi, aferin sana. Neyse. Şimdi Ronaldo'nun evine girme vakti. Ha, şöyle kapılarını kıralım. Şöyle takalım yerlerine. Gizli gizli gireyim. Elinde mi lan? Ah, elinde var lan. Zilde var. Zilde çalsam kötü. Elmaslı eve nasıl girmiş ya bu? Allah Allah. Girelim mi şuraya? Siz de like attınız mı? Yoksa size de gelir mi? Neyse. Ah Ronaldo. Ah. Bu evini bana versen ölür müsün? Neyse. Şunu alayım da şurayı bir kazıyım. Ondan sonra alayım bunu. Şunu buraya koyayım. Koy bakalım. Koyayım. Şöyle bütün eşyalarımı buraya koyayım.
Ronaldo, seni öldürmeyeceğim. Ama seni korkutacağım. Evin, evinde benim olduğumu bilmen lazım. Neyse, çıkayım, birazdan Messi gelir, beni görürse o da korkar. Neyse, çık çık. Koş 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 koş. Koş koş koş. Lan lan lan. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.